Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Genç bir üniversite öğrencisinin yaşamını yitirmesinin ardından tarikat yurtları ve cemaat evleri yeniden gündemde. Birçoğunun yasal statüsü yok ve denetlenemiyorlar. Ziraat Bankası'ndan aldığı kredi nedeniyle tartışmalara neden olan Demirören grubuna yönelik yeni bir iddia ortaya atıldı. C H P Milletvekili Ali Haydar Hakverdi, Demirören Medya Grubu'nun Ziraat Bankası'na olan kredi borcunda kuru dört T L'ye sabitlemek için kulis yürüttüğünü öne sürdü. Bireylerden sonra kurum ve şirketlerde kur korumalı Türk Lirası mevduat hesabı açabilecek. Uzmanlara göre yüksek enflasyon ve belirsizlik nedeniyle döviz bozdurarak yeni sisteme geçiş görece düşük kaldı. Peki uygulama şirketler için ne kadar faydalı? Ve hükümet nafaka konusunda yeni bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Kulis bilgilere göre süresiz nafaka olarak da adlandırılan yoksulluk nafakasının süreli nafakaya dönüşmesi gündemde. Uzmanların bu konuda çekinceleri var. Genç bir üniversite öğrencisi olan Enes Kara'nın ölümünün ardından gözler tarikat ve cemaat yurtlarına çevrildi. Kara'nın ailesinin isteğiyle kaldığı yerin cemaat evi olduğu ileri sürülüyor. Türkiye'de yüzlerce tarikat yurdunun yanı sıra şu an sayısı bilinmeyen binlerce cemaat evleri bulunuyor. Ve bu ev ve yurtlarda kalan gençlerin çoğu hayatlarının tamamen kontrol altına alındığını anlatıyor. En büyük sorunsa bu yurt ve evlerin denetlenememesi.
İçinde bulunduğum durumda gerçekten bütün yaşamı eskimesi kaybetti.
Elazığ'da Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Enes Kara'nın intiharıyla ilgili yeni bilgiler ortaya çıktı.
Ve aileme de bunu açıkçası söyleyemiyorum.
Kara'nın aile baskısı sonucu kaldığı yerin cemaat evi olduğu anlaşıldı.
Korkuyorum. Ne yapacaklarını hiç bilemiyorum.
Dört kişiyle birlikte kaldığı evin Nur cemaatine ait olduğu öğrenildi. Apartmanda yaşayan komşuları iki bin beşten beri bu evin cemaat tarafından kullanıldığını belirterek başlarında Selçuk abi denilen kişinin bulunduğunu ifade ediyor. Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı intihara yönlendirme olup olmadığına ilişkin soruşturma başlattı. Ailesinin ve aynı evde kalan kişilerin ifadeleri alındı. Enes Kara'nın arkadaşları ise Elazığ Tıp Fakültesi önünde bir araya geldi.
Aldığımız haberle hepimiz derinden sarsıldık. Üzüntümüzü dile getirebilecek, durumu ifade edebilecek tek bir kelime bile bulmak imkansız. Dünden beri hepimizin aklında intiharından yaklaşık bir ay önce çekip bizlere bıraktığı videoda söyledikleri var. Yaşadığı aile baskısından, bulunduğu cemaat evinde gördüğü baskıdan, ders ve gelecek kaygısından bahsediyor arkadaşımız çektiği videoda. Bir şeyler yapmak için daha kaç canımızı kaybetmemiz gerekiyor?
Açıklamanın ardından arkadaşları Kara için kırmızı karanfiller bıraktı. Antalya'da Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü birinci sınıf öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul da kaçak tarikat yurdunda geçen ay öldürülmüştü. Elazığ'daki intiharın ardından gözler bu kez cemaat evlerine çevrildi. Türkiye'de yüzlerce tarikat yurdunun yanı sıra şu an sayısı bilinmeyen binlerce cemaat evi bulunuyor.
Daha önce Risale-i Nur cemaatinin İstanbul'daki bir evinde kalan bir kişi D W Haber'e karşılaştıkları baskıyı anlattı. Şu anda kamuda öğretmenlik yaptığı için kimliğinin gizlenmesini isteyen tanık, intihara sürüklenen Enes Kara'nın anlattıklarını doğruluyor. Enes Kara'nın videoda anlattığı şeylerin hepsi doğrudur. Hatta anlattıklarından çok daha fazlası var. Cemaat evlerindeki hayatımızın tamamı kontrol altındaydı. Arkadaşlarımız, çevremiz, ailelerimiz ve ilişki kurduğumuz herkes sorgulanıyordu. Her evin bir sorumlusu vardı. Bunlara ev imamı, ev abisi, ev ablası deniyordu. Cep telefonlarımızı açıp içindeki her şeyi kontrol ediyorlardı. Bunu ben de çok yaşadım. Mesajlarımız okunuyordu. Annemizin, babamızın, misafirimizin eve gelmesi yasaktı. Dışarıdan kimsenin gelmesine izin verilmiyor. Bu evlerde en az dört, en fazla altı kişiyle cemaatin imamı kalıyordu. Mesela evin aylık masrafı beş bin liraysa bizden aylık beş yüz lira katkı alıyorlardı. Bu da hem ekonomik durumu kötü olan ailelere hem öğrencilere cazip geliyordu. Tarikatlar ve bunlara bağlı yurtlarda yaşanan olaylar üzerindeki çalışmalarıyla tanınan gazeteci Mustafa Hoş, yurt ve cemaat evlerindeki çocukların esir gibi görüldüğünü ifade etti.
Burada en önemli sorun tarikatların elinde bulunan yurtlar. E, bu yurtların birçoğu denetlenmiyor e, ve aynı zamanda da yine tarikatların elinde bulunan öğrenci evleri var ki bunların hiçbir yasal statüsü yok. Türkiye'de bir milyonu aşkın e, çocuğun tarikat yurtlarında kaldığı e, biliniyor.
Eski İçişleri Bakanı Saadettin Tantan ise siyasi çıkarların denetimin önüne geçtiğini söyledi. Devletin müfettişler aracılığıyla eğitim sistemini takip etmesi gerekir. Türkiye, Pakistan ve Afganistan olmak istemiyor. Siyasiler kendi oy çıkarları için denetim mekanizmalarını engelliyor. Gülen hareketi içinde iyi çocuklar denildi. Tele bir televizyonuna konuşan Enes Kara'nın babası yirmi beş yıldır Nur cemaatinin içerisinde olduğunu ve oğlunun ölümünden dolayı kimseden şikayetçi olmadığını söyledi.
Bireylerden sonra kurum ve şirketler de kur korumalı Türk lirası mevduat hesabı açabilecek. Resmi gazetede yayınlanan kararnameye göre dövizden T L'ye geçiş teşvik edilirken kur riski ise yine kamu tarafından üstlenilecek. Değer kaybı sonrasında Türk lirasını desteklemek adına getirilen kur korumalı mevduat hesaplarının büyüklüğü yüz milyar T L'nin üzerine çıktı. Ama yüksek enflasyon ve belirsizlik nedeniyle döviz bozdurarak yeni sisteme geçiş görece düşük kaldı. Peki uygulama şirketler için ne kadar faydalı olabilir ve dolar talebini azaltır mı?
Dolarizasyonu frenlemek için yirmi Aralık'ta ilan edilen kur korumalı mevduat sisteminden artık şirketler de yararlanabilecek. Önlem spot döviz talebini sona erdirmek amacıyla ilk olarak yalnızca bireyler için uygulamaya konmuştu.
Resmi gazetede yer alan kararnameye göre şirketler ve kurumlar döviz ya da altın hesaplarını kur üzerinden Türk lirası cinsinden mevduatlara çevirebilecek. T L'nin dövize karşı düşüşünün banka faiz oranlarını aşması durumunda T L mevduat sahibi kurum ve şirketlerin uğradığı zararlar telafi edilecek. Hesapların vadesi altı ay ya da bir yıl olabilecek.
Yani sektörün geneline baktığımızda bireysel yatırımcıların üç ay ötesindeki mevduat tercihlerinin oldukça düşük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada açıkçası hükümetin bireysel yatırımcılar için vade sınırlamasını daha yakın dilime, yani bir aylık vade dilimine çekmesi daha uygun olacağı kanaatindeyim.
Kur korumalı Türk Lirası mevduatı düzenlemesi sonrası bireysel müşterilerin döviz hesaplarında kayda değer bir azalış gerçekleşmemişti. Aralık sonu mevduat verileri bireylerin dolar talebinin devam ettiğini gösterdi. Ekonomi yönetiminin verdiği bilgiye göre bireyseller için kur korumalı mevduat hesaplarının toplamı yedi Ocak itibarıyla yüz yedi milyar liraya yükseldi. Bu tutar bireysel mevduatların yaklaşık yüzde dördünü oluşturuyor.
Tabii bu e, bireysel tarafta yirmi Aralık tarihinde getirilen değişiklik sonrasında e, geçen aşağı yukarı e, bir aya yakın zaman zarfında yaklaşan süre içerisinde e, bireysel yatırımcıların bu ürüne çok fazla teveccüh göstermemesi neticesinde e, bu karar alınmış e, gözüküyor.
Peki uygulama şirketler için pratikte ne kadar yararlı olabilir ve hükümetin beklediği şekilde dolar talebini azaltır mı?
Şirketler öncelikle ithal, ithalat yapıyorlarsa e, ellerinde döviz bulundurmak zorundalar. Bu nedenle e, kur riskine girmek istemezler. Yani orada alış satış kuru var. E, günde dört kere açık, açıklanan kurlar var. Zaten sorun da buradan çıkıyor. Yani bu pratik bir şey değil şirketler için, tüzel kişiler için. Şirketler bunun için özel bir maliyet yüklenmek zorunda ve insan çalıştırmak zorunda kalacaklar. O nedenle e, bu hesaplara tüzel kişiler tarafından çok fazla ilgi olacağını düşünmüyorum ben.
Şirketlerin döviz pozisyonlarını ithalat talebi ve döviz borçları belirliyor. Son açıklanan verilere göre Ekim ayı itibarıyla finans dışı şirketlerin yüz on altı virgül dört milyar dolarlık döviz açık pozisyonu bulunuyor. Evren Bolgün ise şirket ve kurumların uzun vadeli mevduattaki payının düşük olduğuna dikkat çekiyor.
Kur korumalı hesaplarda e, Merkez Bankası'nın en son verilerine göre e, toplam tüzel e, kişilerin e, yabancı para mevduat içerisinde yüzde iki e, gibi bir payı oluyor. Dolayısıyla söz konusu T L mevduat tarafında da yüzde beşlik bir e, payı var. altı ay ve üzeri e, toplam mevduatlar için söylüyorum bunu. Dolayısıyla e, burada T L ve Y P mevduatın toplam tutarı da yaklaşık altmış milyar T L civarında.
Faizlerde herhangi bir artırım olmayacağını açıklayan hükümet, kur korumalı mevduat düzenlemesi getirse de piyasa faizlerindeki yükseliş sürüyor. on yıllık gösterge tahvilin faizi yüzde yirmi dört virgül doksan altıya çıkarken dolar kuru da on dört seviyelerine yakın seyrediyor.
Ziraat Bankası'ndan aldığı kredi nedeniyle tartışmalara neden olan Demirören grubuna yönelik yeni bir iddia ortaya atıldı. İddianın sahibi C H P Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi. Hakverdi'ye göre Demirören Medya Grubu Ziraat Bankası'na olan yedi yüz elli milyon dolarlık kredi borcunda kuru dört T L'ye sabitlemek için kulis yürütüyor. Demirören'in Cumhurbaşkanı'na bana bu medya grubunu zorla aldırdınız, zor durumda kaldım dediği öne sürülüyor. Ziraat Bankası ise Hakverdi'nin iddialarıyla ilgili açıklama yapmayı reddetti.
Demirören Medya Grubu'nun beş Nisan iki bin on sekiz tarihinde Doğan Medya Grubu'nu satın almak için Ziraat Bankası'ndan kullandığı yedi yüz elli milyon dolarlık kredi bu kez farklı bir iddia ile gündemde. C H P Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi, Demirören grubunun kredi borcunu iki bin on sekiz yılındaki dört T L olan dolar kuruna sabitlettirmek için kulis yürüttüğünü öne sürdü. Hakverdi, iddiasını Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle sunduğu yazılı soru önergesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine de taşıdı. Önergede kredi borcunun beş Nisan iki bin on sekizdeki dolar kuru üzerinden sabitlendiği doğru mudur diye soruldu.
Herhangi bir ödeme yapmadı Demirören. Ama bu süreçte dolar da yükseldi ve o gün dört dolardan aldığı kredi üç milyar lira yaparken bugün itibariyle bu kredinin karşılığı on milyar üç yüz elli milyon lira. Yani Demirören yedi milyar lirayı ödemekten kaçınıyor ve bununla ilgili de Ziraat Bankası'yla sürekli mekik dokuyor, görüşmeler yapıyor.
Hakverdi, Demirören'in Cumhurbaşkanlığı ile de görüşmeler yürüttüğüne ve bana bu medya grubunu zorla aldırdınız, bu durumdan dolayı zor durumda kaldım dediğine dair duyumlar aldıklarını da ifade etti.
Bugün Ziraat Bankası ile Demirören arasında görüşmeler yapılıyor ama bu kararı verecek olan yine Erdoğan'ın kendisidir. Erdoğan'ın talimatıyla kur sabitlenebilir ya da bugünkü kur üzerinden alınabilir. Aslında bu karar Ziraat Bankası'nın değil, Erdoğan'ın bizzat kendisinindir.
Bir kamu bankası olan Ziraat Bankası'ndan kullanılan kredi iki yıl geri ödemesiz on yıl vadeliydi. Muhalefet geçen Haziran'da Demirören grubunun ödemelere başlayıp başlamadığını sormuş, banka yönetimi ticari sır diyerek açıklama yapmamıştı. Son olarak kur sabitleme iddiaları ile ilgili D W Haber'in ulaştığı Ziraat Bankası Kurumsal İletişim Yetkilileri yine açıklama yapmayı reddetti.
Boşanmalarda en büyük ihtilaf noktalarından birini oluşturan nafaka konusunda hükümet yeni bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Siyasi kulislere yansıyan ilk bilgilere göre süresiz nafaka olarak da adlandırılan yoksulluk nafakasının süreli nafakaya dönüşmesi gündemde. Ancak uzmanların bu konuda çekinceleri var. Böyle bir düzenlemenin kadın erkek arasındaki eşitsizliği güçlendireceği endişesi hakim.
altıncı Yargı paketinin yakın bir zamanda meclise sunulması bekleniyor. Paketin içinde bir süredir gündemde olan tartışmalı nafaka düzenlemesinin de yer alabileceği belirtiliyor. Kulislere yansıyan ilk bilgilere göre süresiz nafakanın süreli nafakaya dönüşmesi söz konusu. Kademeli formülün öne çıktığı bu modelle nafaka süresine bir üst sınır konulması ya da evlilik süresine göre nafaka verilmesi gündemde. Böyle bir düzenlemenin toplumda kadınla erkek arasında zaten eşit olmayan güç ilişkisini daha da pekiştireceği riskine dikkat çekiliyor.
Nafaka kurumunun kaynağında aslında şey vardır. Aile hukukundaki zayıfın korunması ilkesi vardır. Bu sosyal devlet olmanın bir gereğidir. Bugün e, mevcut yönetim e, nafakayı süreye bağlamak veya bir şekilde kısıtlamak e, istemekle birlikte sosyal devlet ilkesinden de bana göre ödün veriyor. Zayıfın korunması ilkesinden de ödün veriyor.
Hukukçulara göre nafakanın belirli bir süreye bağlanması özellikle kırsal kesimde işi ya da geliri olmayan kadınları mağdur edebilir.
Nafakayla ilgili bir sorun e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin ilk yüz gününde birdenbire gündemimize girdi ve bu konuyla ilgili o dönem Sayın Adalet Bakanı'na kaç kişi nafaka alıyor, ne kadar alıyor, iştiraki yoksulluk, yoksulluğu, tedbir nafakaları nelerdir, bunlara itirazlar hangi noktalardır, bununla ilgili sahada yapılmış bir bilimsel araştırma var mıdır cevabımıza kocaman bir hayır almıştık.
Düzenlemeye göre boşanan bir kadının kendini geçindirecek bir gelire sahip olmaması durumunda nafakasının ödenmesinde devletin de devreye girebileceği konuşuluyor. Eşlerine ödedikleri nafakayla mağdur olduklarını ileri sürenler de çeşitli platformlarda örgütlenmiş durumda. Bu arada yoksulluk nafakasının süresiz olarak adlandırılmasına da itirazlar var.
Altını çizerek tekrar ediyorum, süresiz nafaka diye bir şey yoktur. Yoksulluğa düşen tarafın bu durumu değişirse nafaka da mahkeme kararıyla kalkabilir. Ayrıca nafaka sadece kadınlara değil, boşanma sonucu hangi taraf yoksulluğa düşmüşse ona bağlanır. Kadın düşmanları birkaç istisnai durum üzerinden bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Oysa Türkiye'de nafaka ortalaması iki yüz ile üç yüz arası ve bunun sadece yüzde yirmisi ödeniyor.
D W Haber'in edindiği bilgiye göre Adalet Bakanlığı tarafından hazırlıkları biten altıncı Yargı Paketi şu anda Cumhurbaşkanlığında. Gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi aşamasında düzenlemede değişiklikler yapılabilir.
Böylece bültenimizin sonuna geldik. Günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte sizlerle olmak dileğiyle. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.